Merhaba, günaydın olsun, hayırlı günler olsun, hayırlı haftalar olsun. Siz ne yaptınız, ne ettiniz bacılarım, kardeşlerim? İnşallah siz de iyisiniz. Ayşe bacınız böyle çay içiyor. Kahvaltı ettik küçük torunumla, bulaşığı makineye attıydım, onu çalıştıracağım, çöpümü attım. Dedim bir de video çekeyim. İki, üç bardak çay kaldıydı, dedim onu da içeyim. Canlarım benim, inşallah siz de iyisiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. Allah kimsenin Allah ağzını tadını bozmasın. Bugün çok mutluyuz. Bizim Aksaray yağmur yağıyor artık. Geçen seneki de gibi değil. Geçen hafta bir kar yağdı. Şimdi de yağmur, soğuk. Yine de işte doğal gazlar yanıyor. Sobası olan soba yanıyor. Kış şeyi başlıyor gayri. Kışın tadını ama soba olsaydı kendimize kestane falan aşağıda olsaydık Nebahat bacınız atardım, size gösterirdim. O zaman sobam vardı, telefonum yoktu. Yine büyük oğlum bana almasaydı yine ben telefon kullanmazdım. Benim telefonum vardı, o eski tuşlar vardı. O da ta o zamanın parasıyla 150 TL aldıydım. O da bozuldu. Sonra benim beyim içeriye şey, internet çektiydi. Benim kız da çalışıyordu. Ev telefonumuz var, telsiz gibi. Komşulara falan giderken ben onu kendimle götürüyordum. O da benim cep telefonumdu. Dışarıya müzeye kadar çekiyordu. Biraz uzaklaştığı zaman çekmiyordu. Gerek duymuyordum hani evdeyim diye. Sonra benim küçük olan askere giderken büyük oğlum baktı ben çok ağlıyorum, gitti bana bir telefon aldı. Ben kendime dedim bir kanal açayım. Kendime bir konuşma yapayım. Bacılarımla, kardeşlerimle. Beni seven tutarsa abone olurlar. Çok teşekkür ederim. Sevmeseler, izlemese, abone olmasalar yine teşekkür ederim. Hayırlısı olsun. Yapılacak bir şey yok. Zoruna kimseye de demeyeceğim bana abone ol. Abone olan da Allah bin defa razı olsun. Olmayan da. Ama tam Mayıs'ta bu yana video çekiyorum. Hiç ilerleme yok. Ablanızı izleyin. Ablanıza abone olun. Canlarım ben. Nerede beni izliyorsanız izleyin. İşte Ayşe bacım, Nebahat bacınız, lafı uzatmayayım. Lafı oraya getireceğim.
Aşağıda oturmuş olsaydım, telefonum olsaydı ekmek yaparken sobanın üstüne su koyuyordum, çay demliyordum. Patates içine atıyordum, çocuklara kaşar falan içine koyuyordum fırının. Eridiği zaman mayalın üstüne yapıyordum. Aynı pirzola gibi oluyordu. Çocuklarım çok severdi, torunlarım. Yapılacak bir şey yok, kısmet değilmiş bu zamana. Canlarım benim, her şey kısmetiyle gelir. Kısmetse Nebahat bacınızı izlerler, abone olurlar. Allah bin tefa razı olsun. Kısmet değilse hakkımızda ne hayırlısıysa o olsun. Canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerin elinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Siz de kendinize iyi bakın. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Kurban oldum Cenab-ı Allah, kimse kimseyi perişan etmesin. Her zaman Nebahat bacınız söylüyor. Her zaman diyorum. Her zaman lafım bir. Her zaman canlarım benim. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nebahat Ayşe bacınız çayı da çok seviyorum. Kayfeyi de eskisi gibi içmiyorum. İçiyorum da önce de daha çok içiyordum. İçtiğim zaman uykum gelmiyor. Elim ayağım titreniyor. Ne bileyim bana eskisi gibi iyi gelmiyor. İçsem de bir bardak, iki bardak. Önce de daha çok içiyordum. Beyim diyor ki Ayşe sen markete gittiğin zaman kayfanı, çayını unutma. Zaten her zaman kendime alışveriş edersem şimdi değil öncelerde kayfamı, çayımı alırım. Yurt dışında bize geldiydi. Baya iki üç tane daha, dört tane daha var. Yine de onları da içiyorum. Şu üçü bir arada indirime girdiği zaman yine bir paket aldım. Hani bir değişiklik olsun. Ben kayfe mayfeyi çok seviyorum. Benim babalım yurt dışında bize çok getiriyordu. Benim annemin arkabaları da getirirdi. Benim abimin kızı da bana getiriyor. Her sene getirmese de senede bir, iki senede bir aklına düşerse getiriyor bana. Allah bin teva razı olsun canlarım benim. Eş dost sağ olsun. Hiç beni kayfasız bırakmıyorlar. Burada da Nebahat bacınız alıyor. Burada da nasıl pahalı? Çok pahalı. Yine de indirime girdiği zaman o sütlü köpüklü olsun, ikisi bir arada olsun, üçü bir arada olsun ben alıyorum. Önce de salap malap da alıyordum da kışın o iyi oluyor. Ne bileyim bu 2-3 sene olmuş hiç onlara sıcak çikolata alıyordum. Kilo alıyorum diye korkumda her şeyi kısıyorum.
Burada size hepinize selamet olsun. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim, bu videomuzu, benim videomu izleyin, beğenin. Ablanıza abone olun. Ablanıza yardımcı olun. Ablanızın yükselsin. Canlarım benim. Büyüklerin ellerinden öperim. Yine küçüklerin gözlerinden öperim. Hayırlı haftalar olsun. Hayırlı günler olsun. İşinize hepinizinki rast gelsin. Selametle canlarım benim, bacı kardeşlerim, sayın sevgili takipçilerim. Allah sizi kazada, belada esirgesin diyemedim canlarım benim. Allah'a emanet olun.